Video geçmeden önce bu videoda çok fazla küfür ve boş yapma vardır. Küfür Kemal sayesinde ama boş yapma bildiğiniz gibi herkese, yani şey, biz çok fazla boş yapıyoruz. Neyse, videoda çok fazla küfür ve boş yapma vardır. Bu yüzden beyninizi bir kenara koyup videoyu izlerseniz sevinirim. İyi seyirler. Hepsini. Kırmızı rengi kalmış.
Görkem abi.
Kim aldı bunu?
Oo! Oo!
Ne olur.
Ananı bacını.
Almaya giderken öldüm.
Ya sen niye spike almıyorsun ki?
Hadi Mehmet.
Hadi lan Memoli. Smoke işi teleport at.
Oğlum bu gol falan ama adam hiç oynamayı bilmiyor ha.
Ay oğlum bu bebe oynuyor lan.
Abi yirmi altı vurdum adam.
Tamam kanka, sana bir şey diyeyim mi?
Ha.
Bir şey kanka.
Uy.
Geldim Görkem babako. Mehmet sizinle oynuyor.
Pentamı kim çaldı? O B tarafında, o B tarafında.
Ben çaldım, haberin olsun.
Öyle.
Sage'in kalkanı yok.
Yukarıdalar mı aşağıda mı?
Bir tanesi yukarıda, bir tanesi aşağıda.
Anam!
Yuh!
Kör oldum.
Görkem işte.
Ulan.
Ha.
Herkese. Oo, gitme.
Niye mi girdik ya?
Şunun silahını bana bir... Oo. Enik! Enik Kemal!
Kuruyorum.
<laughs> Nasıl veriyor ya? Koş lan koş, şarbon mu?
Mal niye gel?
Uy!
Oğlum alırsın, çok iyi vurdu.
Bir yan. Ne yapıyor lan bu mal?
<laughs> Ulan be burada.
Ananı sikeyim.
Yanıyorum amına koyayım. Donuyorum lan. Burada kesin Sage var. Dostlarımı yok edemezsiniz. Dostların biraz pingim çıktı.
Lan arka lan oğlum elim şeyde kaldı.
Ben dedim ya arka var diye.
Kemal ultim varsa beni canlandırsana. Zıpla canlandır.
Canlandırıyor.
Bu iş
Aman gerek yok.
Aynen abi.
düşman götüne.
O buradaydı.
Mermi değiştir.
Ben onu bu mermiyle alacağım. İnat değil mi?
Adam Görkem'in orada.
Uuu Görkem baba!
Easy be bo.
Ace geliyordu. Aldım abi
O ba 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 ba
Ben
Ace
ba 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 ba.
çaldım. Yeah, ben çaldım.
Nokta pusacağım.
Adam iyi oynuyor lan.
Ne yapak?
Mutfak bir G G.
Dön.
Dönmeyin, ben arkalıyorum.
Ya senin
Hadi Görkem babako.
Bu ne baban karısı?
Yan tarafa bak. Yan tarafa bak.
Vay yukarıda kaçtı.
Ama bir değil.
Kemal bu adam Odin mi çekmiş galiba?
İlla abi de mi orada?
Beni öldürdü o.
Benim Phantom'a alışmam lazım biraz ya. Girin oğlum, adam giriyor. Lan yanımda Görkem, arkamda.
Lan oğlum.
Arkamda adam yok oğlum.
Ya kafanı sikeyim ya. Görkem, e, Kemal uyandır Kemal.
Gerek var mı?
Çok
Arkaya şey
Uyandırma.
arkadayım ya.
yaptım.
Bence uyandırma.
Koru beni.
Tam mit var.
Çok heyecan bas. Gerek yok çünkü Görkem
Ah be.
Olmuyor ki ya.
Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak.
Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak.
da.
İyi zamana.
Mehmet. <laughs>
Ana.
Mad Max.
Amina koyayım.
Diz çöker. Ah çok güzel. Yaşıyorum her şeyi asbel kader.
Ya bu Mehmet'i aldırak ya vallahi.
Ha, sen kendini rapçi mi sanıyorsun?
Mehmet'i aldırabiliyoruz mu beyler?
Da onun için geri sokmak lazım.
Kanka sığar bence. Mehmet'in sadece kafasını soksak, kafasını kessek zaten anca.
Görkem ayıp oluyor ama ben şimdi alınmadım mı?
Ağzına da göbek bağını sokarız.
Ben bir şerif şov yapayım ya.
Ben hiçbir şey almıyorum ya.
Ben bir tane bombot aldım ya.
Bakıyorum.
Sonra fantom alacağım. <laughs> Çünkü çok sarıyor.
Arıyorum arıyorum açmıyorsun.
Arıyorum arıyorum açmışsın.
Hayırdır düşünsün mü bak.
Buraya ben bakamıyorum. Beni niye boş? Adamlar bir bir gelsin istedi.
Ya yarra ya.
<laughs> Ya oğlum bu ne yapıyor mu?
Birer gölge çıkıyor, haberiniz olsun. Ben şuraya bir bombalamasyon. Bu benim misyon.
Adam midden de girdi, sıçtınız oğlum.
Oo!
Mid'den girdi derken nereden girdi? Tünelden mi?
Odi Show.
Attım buraya bombalamasyon.
Lan. Lan oğlum adam arkada. yüz beş.
Ananı sikeyim, iyi pusmuş.
Lan!
Oh shit.
Görkem ne yaptın?
Oh shit.
Diğer arkada Görkem, diğer arkada. Çözün çözün çözün.
Oğlum onun iki kili var lan, alırsınız onu.
Bu arada görenler Bu arada görenler var ya, kör oldu vallahi, kör oldu.
Görkem abi taşımacılık.
İncinmişsin de.
Bana illa bunu yaptıracaklar. Kusura bakmayın.
İncinmişsin dedi.
Ne dedi?
İncinmişsin dedi.
O ne demek?
Okumuş kadın. Hayatı sıkmışlar diyemedi.
Ege biz fakir çek.
Okumuş kadın hayatını işler diyemedi.
Fakirim. Bak hayatımda en kötü altı yüz bakiye olmuşumdur amına.
Sikilmiş demiyor da indirmişsin diyor.
İncinmişsinler.
Yalnız bu
Çekersin be kardeş bence.
Asıl saldırıda çekersin. Aman koyayım.
Mehmet Baba King Kong Marshall Show Show.
Mehmet benim
Aha.
Ana. Hadi Görkem baba.
O şurada.
Helal. Aa Görkem iki tane free kill aldı.
Aa, <laughs> İki tane free kill ya. Buradaki diyet süsünü bilenler bilir yani. Skeleton abi.
Ha.
Şimdi var ya fena sağlam yedik bu arada.
Harbi yedik. Adam ulti de bastı.
Susun arkadan geliyorum. Arkadan dolaşıyorum. İki dakika susun.
Kemo baba bing bong ben baba bing bong ben de geliyorum arkadan.
Mehmet ne yapıyorsun lan?
Özel hareket Kemal geliyor.
Merhabalar.
Orası çocuğu. Görkem alayım da sokarım senin.
<laughs>
O ödünü götüne sokarım senin. Çık lan.
Oğlum Görkem'i öldürmek için Görkem'i öldürmek için ellerinden gelen her şeyi yaptı
Beni kaldır, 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 beni.
Görkem.
adamlar ha.
Uy, Kemal, Kemal, Kemal. Kemal smoke içi bas çabuk.
Re Reyne de çok. Kanka can yok. Bastım bastım bastım.
Ya annenle
Sakin.
ultim var ya, kullanabilirsem.
Bir dakika sessiz. Ulan be. Çok iyi. Hadi. Adam.